Fight. Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip, arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. Eşkıya, geng, geng, sağ, çete, zincir, kete, roka, koka, bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle. Mam, ratatat, kam, kam. Bam bam, flaflo mister yürek ister. Bizde abi de fayda fighta, faydacı Tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan hazırlanın. Hortum TWISTER Hey incredible day. Hey lan Senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki topraklara eşeriz Kardeş için can veririz. Petki, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bar sansa, duygu, his, çile, isyan, feryat, isim, problem bizim. Yol uzun. Kile, çile, ateş eder tarafsın bile bile. Artık i you. saying your